Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için yıldızname bakacağım arkadaşlar. Ama sizden ricam, şu anda ben bunu açmadan dileğinizi dileyin. Neye niyet ediyorsunuz sevgili arkadaşlarım? Bilmiyorum işte, sevdiğime kavuşacak mıyım? İşim gücüm rast gidecek mi? Ee, ne bileyim, bekarım evlenecek miyim? Üzerimde kötü bir enerji var mı? İşte ben bunların e, içinizden böyle dilekleriniz içinde sayı tutmanızı istiyorum. Ee, eğer ki sizin üstünüze yapılmış bir kötü enerji, herhangi bir şey varsa bunlara da bakacağım. Harf verir, isim verir, bunları da söyleyeceğim size. Hayırlısı olsun inşallah diyelim. Evet, şimdi açalım bakalım. Hmm. Bunların notlarını da alacağız. Evet sevgili dostlarım, dilediniz mi dileklerinizi? Başlıyorum. Hmm. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Hayatınızın bir kere yörüngesi kaymış diyebilirim. Nasıl derseniz, sanki böyle sıkıntıda, bunaltıdasınız ve bir an önce o sıkıntıdan maddi manevi kurtulmak istiyorsunuz. İnşallah bunlar olacak. O şekilde söyleyebilirim size. Hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, şimdi bakalım neler var. <sighs> Sıkıntıdan kurtulacağınızı, nimet ve refaha erişeceğinizi söyleyebilirim. Yalnız e, malınıza dikkat etmeniz gerekiyormuş. Mal kazanılıyormuş, evet, ama tutmakta sorun yaşıyormuşsunuz. Bazen paranızı öyle bir harcıyormuşsunuz ki ateşe atsanız daha iyiymiş. Bir de devletten, hükümetten herhangi bir sıkıntınız varsa bu sıkıntınız, yani ne bileyim bir mahkemeniz vardır, şey vardır, mal kazanırmışsınız, hak kazanırmışsınız. Sizin haklı olacağınız bir konuma düşer, gelirmiş her şey, düşer diyor. Yani haklı olacağınız, büyüklerle ilgili, aile büyükleriyle ilgili de bir sıkıntı varsa bu sıkıntıların yakın zamanda gideceğiniz, rahatlayacağınızı söyleyebilirim size. Evet, şimdi rakamımızı yazalım. Sonra hesaplamamızı yapacağım. Evet, e, çok e, artık neyle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsun bilmiyorum ama burada diyor ki bir borcunuz varsa borcun ödenmesi, bir isteği varsa onun alınması, bir mahpusunuz varsa, cezaevinde olan birini varsa onun kurtulması, bir konuda kederliyseniz refaha kavuşmanız e, yakın zamanda olacakmış. Yakın zamanda da elinize bir parayla ilgili güzel haberler ve bir para gelecekmiş. Ve korktuğunuz bir şey varmış. Düşünüp düşünüp kendinizi yoruyormuşsunuz. Bu konuyla ilgili bir sırrınız, herhangi bir şeyiniz varsa ortaya çıkmayacağını, korkmamanız gerektiğini söylüyor. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi Alalım bunu da. Evet. Nazara çok açıkmışsınız. Size e, bir nasıl söyleyeyim kötü bir şey yapılmış da olabilir diyor. Kendinizi iyi hissetmiyorsanız bol bol ayetel kürsüyü okuyun diyor. Sanki diyor bir mumu yakarsınız ya, bir işi yapmak gibi mumun sürekli e, söndüğünü düşünürsünüz diyor. Yani burada siz bir iş yaparken öyle bir şeye maruz kalıyormuşsunuz ki kimseye söylememeniz gerekiyormuş. Çünkü bir işe başlamak bir mum yakmak gibidir. Hemen nazara gelip olmuyormuş, yani o işiniz olmuyormuş. Birisi sizden vazgeçmiş. Yani böyle ne olduğunu anlayamıyormuşsunuz. Canınız bu konuda çok sıkkınmış. Ee, bütün hani etrafınızdaki insanlar diyor ki bir hanenin bozulmasıyla ilgili, bir yuvanın, bir aşkın, bir sevginin bozulmasıyla ilgili düşmanlık ve hasetlik yapabilirler diyor. Genellikle diyor görüştüğü insanlara dikkat etmesi lazım. Her sırrını vermemeniz gerekiyormuş. Yani e, burada bir haneyi bir haneye çevirmek insan, isteyen insanlar olabilir. Bu insanları aslında farkındaymışsınız. Bunlardan sakınmalıymışsınız. Yani bir yuva yıkılmak üzereyse, şüphelendiğiniz bir şey varsa bunlarla ilgili e, en büyük düşmanlar sizin en yakınınızdadır diyor. Buna söyle, bunu şey yapıyor. Eşiyle e, sorunları olan birisi varsa, evlatlarıyla sorunları olan birisi varsa e, yakın zamanda inşallah bunlar çözülecek ve hayır görecek diyor. Evet, şimdi bakalım. Hmm. Şimdi yazalım. Evet, bir ava çıkmış gibi hissedecekmişsiniz hayatınızı. Bir muradınıza erecekmişsiniz. Eliniz her seferinde boş kalmış. Bu sefer bunu başaracakmışsınız. Ee, yani burada <clears throat> adının içinde diyor E harfi, A harfi, S harfi ve H. Halimin H'sı gibi düşün. E, bu adının içinde bu harfi olan insanlar diyor ya bir e, şehir değişecekler diyor ya istediklerini elde edecekler ve çok güçlü oldukları bir döneme girecekler diyor. Evet. Parayla ilgili e, şöyle bir şey söylüyor. Eğer bir zorluğunuz varsa, bir borcunuz varsa, bir ödemeniz varsa yakın bir zamanda görünür görünmeyen yerlerden elinizin rahatlamış olduğunu çok dua ediyormuşsunuz. Arzuladığınız her şeyi kazanacakmışsınız.
E, ve burada e, şöyle söyleyeyim, öyle bir şey elinize geçecekmiş ki miras, define gibi hissedecekmişsiniz. Yalnız sizi kıskanan çok haset insanlar da varmış. Yani hanenize girip çıkan insanlara dikkat etsinler deniliyor. Ee, çok fazla etraf tarafından kıskanılıp ve konuşuluyormuşsunuz. Evet, burada şöyle bunu da alayım şimdi. <clears throat> Evinde huzursuzluk olan biri varsa, hiç e, yani burada hiçbir şey yokken bir ayrılık yaşıyorsa ya da evlenemiyorsa ya da bir sıkıntısı varsa, bu etraf tarafından konuşulan nazar, kıskançlıktan dolayı olabilir. Eve girip çıkana dikkat etsin. Bu onu gözü götürmeyen, yakını olan insanlar tarafından bir büyü yapılabilir. Bir yere bir gömülü sihir bırakılabilir. Evine dikkat etsin, bahçesine dikkat etsin, hanesine dikkat etsin. Bütün huzuru, yuvası bozulur. Özellikle gömülü gibi gözüküyor. Yani bir ev için, dağıtmak için gömülen bir şey olduğu söyleniyor. Eğer bundan şüphelenen birisi varsa harf ya da isim vermedi. Bir şehre gitmek isteyen birisi varmış. Yabancı ülkeye gitmek isteyen birisi varmış. Buna erişecekmiş. Bir de e, şöyle söyleyeyim, e, bir firari, bir kaçak herhangi birisi varsa yakın bir zamanda bunların rahatlayacağını, güzel haberler alacağını da söylüyor. Ama bu şehir değişikliği artık gelen insanla mı ilgili olur, sizin gitmek istediğiniz bir yerle mi ilgili olabilir bilmiyorum ama bu şekilde veriyor. Yani burada e, kaçak, firari, ceza bekleyen ya da cezaevinde olan insanlar varsa onların özgürlüğüyle ilgili deniliyor. Evet, şimdi bir iş açacaklar varsa bir iş, bir sanatı var diyor. Bir iş açacak ve işlerini yoluna koyacak. Eğer hali hazırda bir işi varsa bu iş için çabalarsa, yani çok fazla dağıtıyormuş, bunu toparlarsa çok sevinçli olaylar olacak diyor. Birisi o insana bir yalan söyleyebilir. Gel birlikte bir şeyler yapalım, yapalım diyebilir. Dikkat etsin. Sonrasında bu insanla hasım olabilir diyor. Dikkat etmesi gerekiyor diyor. Eğer evet şimdi burada karı koca arasında bir hasım, bir husumet varsa, bir ayrılık varsa burada bir barışmanın olacağı söyleniyor. Ee, yani burada e, eğer ki bir ayrılık derecesine gelindiği bir şeye niyet edildiyse burada bir e, barışmanın olacağı. Bekar bir insan beni dinliyorsa şöyle söyleyeyim. Evlilikle ilgili evlenebileceğim mi, evlenemeyeceğim mi, yoksa işte nasıl olacak, sevgim ziyan mı olacak diye düşünürse hiç öyle düşünmesin. İnşallah çok yakın zamanda huzurlu hanesi ve yuvası olacak diyor. Evet, şimdi bakalım ne veriyor. Hmm. Eğer bir hasta beni dinliyorsa sevgili dostlarım, sancılarının biteceğini, eğer bir ameliyatı varsa güzel geçeceğini, halinin iyi olacağını, çaresiz dert diye düşünmesin, Allah'ın izniyle Allah isterse her şeyin şifasını vereceğini söyle diyor. Evet, şimdi yine bir rahatsızlıkla ilgili bir şey varsa, sinirdi, ameliyattı, kötüydü, bunlarla ilgili inşallah güzel şeyler olacak. Bir parasını hak etmeyle ilgili sana bir şey soracak olan insan olursa diyor, para bekliyorsa parasını alabilecek mi? Bir şeyi varsa satabilecek mi? Malı ziyan olmadan bunu helalinden kazanabilecek mi diye sorarsa diyor, eğer satacağı varsa satar, kazanacağı varsa kazanır, helalinden her şeyi hak ederek alır diyor. İstediğine nail olur diyor. Evet. İnsanlar arasında sevilir diyor. Ama herkesi kendi gibi bilir diyor. Herkese güvenmemen gerekiyormuş. Anladın mı? Karşındaki insana verdiği kadar, yani aldığı kadar vermeli. Onu söylüyor. Ee, bir kıskançlık dolaşıyormuş etrafınızda. Bir dedikodu dolaşıyormuş. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. İftiraya uğrayabilir diyor. Evet, şimdi bakalım. Evladı ile ilgili sıkıntı yaşayan birisi varsa, işte evladının bilmiyorum herhangi bir maruzatı vardır, kötü bir huyu vardır, evliliği kötü gidiyordur, bilmiyorum. Yani burada böyle bir, bir soru sorarsa diyor, evladı ile ilgili çok üzülmesin. İnşallah çok yakın zamanda evladı ile ilgili güzel haberler alacak diyor. Evet, burada kötü rüyalar görüyorum, evimde bir şeyler görüyorum, bana bir şey o musallat mı oldu denen olursa, yani burada bol bol dua okuması gerekiyor ama bu doğru mu değil mi diye de kendini iyice muhafaza eylemesi gerekiyor. Bazen üzüntüden de insanlar halüsinasyon görebilir. Eğer böyle bir şey varsa zaten işi gücü ters gider, evliliği ters gider, ilişkileri ters gider. Yani e, herkes ona bir şekilde düşmanlaşır, fenalık yapmaya çalışır. Yani bunları takip etmesi gerekiyor. Eğer böyle bir musallat olduysa zaten diyor her şeyi ters gider diyor. Büyükten küçüğe herkesle ilişkisi bozulabilir. Kendini e, nasıl söyleyeyim size e, muhafaza etmesi gerekiyor diyor. Gerçekten ben bunları görüyor muyum, görmüyor muyum? Oluyor mu, olmuyor mu? Evet, üzerinizde herhangi bir şey var mı diye baktığımda Şöyle biri. İlk başlarda evet aileye yapılmış olan bir şey olabilir. Ama artık bu saatin başlangıcından sonuna bazı şeyler yavaşlamış. Küçük şeyler kaldığı zaman evdeki huzursuzluk, eşin gitmesi, bunun gibi şeyler olabilir. Kendini sürekli yorgun hissetme, hasta hissetme olabilir diyor. Her haberden korkar, her şeyden korkar, panik atak geçirir gibi olur ama en çok da yorgunluk, huzursuzluk, kavga, bunun gibi şeyler olabilir diyor. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor diyor. Evet, size bir haber gelecekmiş. Eğer bu haber müjdeli bir habermiş ama bu haberden şüphe ederseniz iyice arkasını araştırmadan hemen o habere kapılmayın diyor. Çünkü o haberi bekliyorsunuz siz diyor. Ama yine de e, sonucunu almadan e, herkese söylemeyin diyor. Mutlu olacağınız bir döneme giriyormuşsunuz. Hayatınızda yeni başlangıçlar olacakmış. Yağmur gibi bereket yağacakmış. Yani e, bulutların arkasından inşallah güzel günler, güneşli sıcak günler gelecekmiş. Çok zahmet ve yorgunluk çekmişsiniz. Evet, aşkla ilgili bakalım. Aşkla ilgili bir savaş hali içindeymişsiniz. İnşallah Allah'ın izniyle her şey yoluna girecekmiş. E, aşkla bir düşman gibi savaşıyormuşsunuz. Çünkü istediğinizi bir türlü elde edemiyormuşsunuz. Ama diyor ki eğer sevgiyi, aşkı bulan birisi sana bunu soruyorsa diyor, eğer işte ben biriyle görüşüyorum, şu bu işte evliliğe gider mi? Evet gider ama etraftaki farelere dikkat etsin diyor. Yani burada dedikodu yapan, işte o olmaz bu olmaz diyen, ortalığı karıştıranlara dikkat etsin diyor. Eğer dargın varsa diyor, iki kişi dargınsa diyor, onlar diyor barışacaklar diyor. Ee, yani burada e, hükümetle ilgili de bir işleriniz varsa, işte bilmiyorum adliye, pasaport, o bu bunlarla e, burada e, başına bir iş gelip dışı köye gitmiş biri de olabilir diyor. E, yine elindeki şeylere dikkat etsin diyor. Yani burada hükümetle ilgili güzel haberler alacağınızı, bir mahkemeyle ilgili güzel haberler alacağınızı ama elindeki parasına, mala dikkat etmeli diyor. İşine, gücüne dikkat etmeli diyor. Evet, şimdi şurada bakın arkadaşlar, ev almak isteyen, bina ile ilgili falan bir şey varsa bunların çözüleceği söyleniyor. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Bereketin size döneceği söyleniyor. Şayet e, evli insanlar yasak bir ilişki yaşıyorsa bunlara dikkat edilmesi gerekiyormuş. Rızkları kesilebilir diyor. Dikkat veriyor hepten. Yani bir başkasının yarine yarlık yapmayın diyor.
Çünkü kazancınız, bereketiniz, her şey biter diyor. Ev almak istiyorsanız da bir mal sahibi olacak birileri var. Onu söyleyebilirim. Ee, bir kişiyle yeni yola çıkan bir yeni sevgi, aşk, iş bilmiyorum. Yeni bir elbise gibidir diyor. İnşallah hayırlı olacak bunlar diyor. Ee, ve kendini kötü et hisseden birisi varsa da sıhhatine kavuşacak, bereketine kavuşacak diyor sevgili dostlarım. Evet, şimdi şöyle şuradan bir bölüm istiyorum. Hmm. Bazı kaynakları çok araştırıyormuşsunuz. Yani bu şey gibi düşünün. Bir yere başvurmuşsunuz, olacak mı olmayacak mı? Terfim olacak mı olmayacak mı? Yani burada okulla ilgili, sevgiyle ilgili, yurt dışıyla ilgili, yurt içiyle ilgili olacak mı olmayacak mı? Her şeyin güzel olacağı söyleniyor sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi sizi çekemeyen insanlar bakalım kimlermiş? Şöyle söyleyeyim. Senden zamanını çalar, senden sevgini çalar diyor. Senden hayatını çalmaya kalkabilir diyor. Bakın adının içinde B harfi var. Bursa'nın B'si, A harfi var. Anladınız mı? S harfi var, K harfi var. Yani burada huzurunu bozmaya çalışan insanlar olabilir. Dikkat et diyor. Ee, ve Ö harfi, özellikle Ö harfi, M harfi, A harfi, İ harfi var. Ve e, şurada gördüğüm N, Nermin'in N'si var arkadaşlar. Bunlar sizin hanenizi, yuvanızı bozabilir. Kötü şeyler yapabilir, tılsım yapabilir. Dikkat edin diyor. Ve E harfini özellikle veriyor. Ee, özellikle bu sefer e, bu şekilde verdi arkadaşlar. Elinizde bulunan her şeyin kıymetini bilin. Herkesi evinize sokmayın. Beğenmediğiniz insanlardan da uzak durun derim. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi bakalım. Hmm, hesaplamamı yapayım. Evet, inşallah niyetleriniz, dilekleriniz kabul olsun. üç, yedi, dört. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.